Şurada sorulması gereken temel bir soru var. Trump'ın bir Orta Doğu politikası var ve Trump'ın bu Orta Doğu politikasını şekillendiren temel faktörler nelerdir? Yani Trump'ın Orta Doğu politikasının ideolojik kaynakları nelerdir? Elit kaynakları nelerdir? Çünkü Trump'ın bundan sonra ne yapacağını anlamamız için devamlılık alanlarını tespit etmemiz gerekir metodolojik olarak. İdeolojik kümesi nedir Trump'ın? Aslında Trump'ın başkanlığında bence iki gerilim hattı var. İki hattan birisi Trump'ın aslında daha çok neokonlardan Trump'a geçmiş, yani maga ideolojisine geçmiş olan kişilerin oluşturduğu ve dış politikada İsrail'i önemseyen kişilerin olduğu bir elit kümesi var. A kümesi budur. B kümesi ise öncelik Amerika'dır söylemini oldukça benimseyen ve benim öz magacılar dediğim bir ekip var. O da sizin yabancınız değildir. İsimleri söyleyince hatırlayacaksınız. Mesela Tucker Carlson. Öz magacı diyebileceğimiz isimlerin bence başında geliyor. Trump'ın ekibi içerisindeki bu politikaların ideolojik kaynaklarından birisi Hristiyan Siyonizmi fikridir diyebiliriz. Tabii Hristiyan milliyetçiliği de var, doğru söyledim ama Orta Doğu politikasını şekillendiren ekollerin en önemli ideolojik dayanağının Hristiyan Siyonizmi olduğunu oldukça altını çizmemiz gerekir. Özellikle Trump'ın dış politika ekibini anlamak gerekiyorsa ve MAGA'da önemli bir yekünü tutan ve organize olmuş ekibi anlamak istiyorsanız lütfen Hristiyan Siyonizm fikrine bakmanızı önemli tavsiye ettiğimi söylüyorum. Çünkü Savunma Bakanı da aynı şekilde bu fikre oldukça yakın birisi olarak karşımıza duruyor. İsrail'e yönelik politikalarda Trump'ın revizyonist olarak adlandırılabilecek bir politikaya girmesini kolaylaştıran ve ideolojik olarak besleyen bir gelişme yarattığını söylememiz mümkündür. Tabii ki burada jeopolitik gelişmelerin de, realitelerin de, güç dengelerinin de olduğunu ben yadsımıyorum. Onlar da önemli bir faktör. Ama Trump'ı asıl motive edenin ideoloji olduğunu ben düşünüyorum ve bu noktada da çok fazla taviz vermeyeceklerini söylemek isterim. Çünkü geçen hafta katıldığım programlarda birçok kişi, analist Trump'ın deli saçması fikirlerini ciddiye almayalım demişlerdi. Ben de tam bunun karşısında konumlanmıştım. Ben ise tamamen Trump'ın bu konuda saplantılı bir ekibin etrafını çevirdiğini, Trump'ın etrafını çevirdiğini düşünerek bu fikirlerin çok ciddiye alınması gerektiğini düşünüyorum.